Merhaba. Ee, bugün öncelikle şey yapacağım. Ee, elementler asıl videonun olayı. Ama ondan önce elementlerin sekiz dakika süreceğini düşünmediğim için kendimi ısındırmak için başka bir test buldum. Önce onu yapacağım. Ee, one by one science diyor. Ee, işte bunu diyor. Yazalım. Bu çiçek ne bilmiyorum. Dandelion. Minecraft'ta sarıydı yani. Ha. Einstein. Ee, Earth. Oxygen. Bu ne kanka böyle bir... Bu ne? Ee, carp, cod, ee, salmon. Oğlum bildiğim tüm fishleri yazsam şu an. Bilmiyorum. Ee, gold, ee, Mercury, V mi? Washingtonium. Washingtonium diye bir şey vardı ama. Sun, Neptune. Kanka o ne? Pluto mu? O ne? O ne? Marie Curie. Darwin? O kim lan? Fransız kraliçesine benziyor. Bu ne? Solar System'daymış. Şimdi Venüs falan çıkmasın şimdi mal olmayayım. Yo. Bizim sekiz büyüklerden değil o kesin. dokuz büyüklerden bile değil. Bu fish ne? Ay bu flower ne? Bu fish ne? Ee, flower belki yaparım ya. Dandelion değilse ee, ee, bilmiyorum. Daffodil. Lily, Iris, Lavender. Ada Lovelace ne lan? Titan. Titan. T- T- Titan. T- Titan. Bu şey Satürn'ün şeylerinden lan. Tungsten W muymuş? Allah Allah. Pirana mı? Oğlum bu hiç korkunç durmuyor. Neyse. Peki. Tamam şimdi elementlere geçebiliriz. H yazsam aa, sıçtık. Tam isimlerini yazacağım. Hidrojen, helyum hocam. Lit, lithium, beryllium, ber, berilyum. Berilyum. Nasıl yazılıyor oğlum? Beryllium. Beryllium. Hoca ben bunu saymam. Berilyum işte. Berilyum. Berilyum niye olsun? Berilyum. Beryllium. Be- Allah Allah. Tamam. Bor. Karbon. Şey. E, ne? Nitrojen. Nitrogen. Oxygen. Fluorine. Floor.
F- fluorine. Lan oğlum. Aa, flor ne oğlum? Ha, sıçtık, İngilizceden kaybediyoruz. Neon. Sodyum. Sodyum değil mi? Nat, natrium değil. Ee, magnesium. Alüminyum. E, silisium. Abi ciddi olamaz. Abi şaka mı? Si, sili on beş on altı neydi lan? on altı kükürt, sülfür. Ee, Allah Allah, on beş neydi lan? Ee, fosfor. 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 Nasıl yazacağım lan bunu? Fo- fos. Oğlum çok enteresan ha. Neyse. E, chlorine. Chlorine. Değil mi? Evet, pardon. Argon. Argon, argon. E, k- k- potasyum. Kalsiyum. E, tamam. Nikel. Demir. Altın. Gümüş. E, kobalt. Bakır. Ya bildiklerimiz <coughs> zinc. Bildiklerimizden sallayacağız şimdi. Kadmiyum. E, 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 ha şey tungsten vardı, az önce çıktı. <laughs> E, um, İyot. İ- iodine. Allah belanı, vallahi öyleymiş ya. Tamam, şeyi yapalım o zaman. yedi A elementleri. Brom, bromium, bro, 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 bromium, brom, brom oğlum. Allah Allah, favori elementim bu arada. Brom. Ee, Tennessine, Organeson. Sonuncusu Organeson değil mi? Ee, Washingtonium. Oğlum ciddi misiniz ya? Americanium. Oğlum. E, Einsteinium. E, Mendeleev mi vardı bir de? Mendeleyevium. Yani onu yanlış yazdım muhtemelen. Ee, Moskovium mu yazdım mı? Moskovium. Moskovium abi. Lavoisierium. Abi ciddi mi bunlar ya? Krypton. Ee, ne vardı orada? Xenon. Sanki R, RN, R N. R N neydi ki? Radium en başta. Değilmiş. En baştan ikinciymiş. Ee, baryum. Ee, e, Em, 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 em. Sezyumla Frankiyum var en başta. Allah Allah. Dördüncü grupta problem yaşıyoruz. Şeyde de beşinci grupta yaşıyoruz öbür tarafta. Tamam, bildiğim başka sallasak şu an. Ya yapamadıklarımı biraz sinir oldum ama. Galyum. Galyum diye bir şey yok muydu? Çok mu çok mu boş yaptım şu an? Em, aa, bir şey diyeceğim. Lantanitler derken lantanit diye bir şey yok mu? Ya da aktinit. Lantanidium. Lantanidium. Aktinidium. Bence olmalı. Yani yoksa da yapmalılar. Ee, uranyum, titanyum. Element mi lan onlar? Sal- kafamdan uydurmuyorum yani. Evet, güzel. Amerikanyum nasıl yok ya? Americanium. Americanium. Ee, em, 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 Platin. Pl- Platinum. Platin ne o? Platinum. Ee, C R, Chrome, Ium. Kro, kro, Chroma mı? Ne oğlum? Chr- Chrome. K- Chromium. Ciddi misin? H niye var orada? Civa vardı az önce. Yazdık mı civa? Merkür'ü. Ee, abi şu an çok sinirlendim. Ee, Lavoisier yazdık. Lavoisierium. Ee, Rutherfordium. Tamam, onu yazmamışız. Ee, Einsteinium. Ee, Rutherfordium. American, Amerikanyum var abi ya. Pascalyum var mıydı? Amerikanyum nasıl yok? Ciddi misiniz ya? Ee, Lavoisier, Moskovium. Mo Moskovium var kanka ya. Boş yapmayın ya. Lan V ile mi? Moskov. Ha, İngilizce lan. İngilizce'de V ile mi? Hayır, İngilizce'de W ile. Abi ben böyle bir saçmalık görmedim. Ben böyle bir saçmalık görmedim. E Organesan nasıl yazılıyor? Organeson. Or Organeson. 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 Şarkı öyle bitiyordu abi. Ee, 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 şu an çok kaldım yani. Galyum niyeyse vardı gibi geliyor ama galyum yani kanıtlayamıyorum şu an. Manga, mangan, manganat, manga, manganiz. Güzel. Ee, krom var orada. T ile krom arasında titanyum, krom, arada ne var? Skantiyum olabilir mi? Sanki öyle bir şey vardı. Tanıdık geldi mi? Geldi bana ama skantiyum yokmuş herhalde. <clears throat> Ee, başka bir şey bulamıyorum şu an. Başka bir şey. Başka bir şey. Başka bir şey bulamıyorum. Ama neden bulamıyorum? Şu an gerçekten sinir oldum. Bir kırk iki kaç? yüz on sekizde kırk iki. Hoş değil ya. Bir elli gelse güzel olurdu. elli gelmemesi sebebi berilyum, e, flor, silisyum. Ben onları yazmaya çalışayım. Silisyum C ile olabilir mi? Silisyumsa ne yapacağız abi? Abi silisyumu başka bir şeyle yazamazsın ki. Ne var orada? Flor. Fluorine. Fluorine. Böyle yazılmıyor mu ya? Allah'ınız için ya. Flower. Fl- flower. Fl- flor. Flor. Fluorine. Flo. Flo. Fluorine. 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 Beryllium. Beryl, be, be, beryllium. Beryllium. Be, beryllium. <clears throat> Her yere H koymayı sevdikleri için. Sanki skandiyum ve ga- galyum çok tanıdık ama çok uyduruyor da olabilirim. Ee, aa şey var. Kurşun oğlum. L- L- Led. L- Lead değil, değil mi? Led diye okunuyor. Kurşun güzel. Ee, tamam buradan ben yürürüm. Üç tane daha gelir. Ee, e, a, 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 atmıyorum. Oğlum böyle bir şey vardı ya. Ben uyduruyor muyum şu an? S- Bir dakika. Bu el, dört tane daha. Şu an kırk yedideyim arkadaşlar. Hatta galyum, atmiyum ve skandiyum sayarsanız elli oldu ama neyse saymıyorlar. Kudurdular çünkü. Ee, e, evet şu an tıkandım. on dakikadır şey yapıyorum zaten. Videoda uzadı. Ee, aklıma geldi biliyor musunuz? Bir tane geldi şu an ama İngilizcesini bulmakta zorlanıyorum. Ee, kalay geldi aklıma. Kalay şeydeydi değil mi? Tabloda var kalay. Sanki hatta şu kalay kalay metal ya. Ama niyeyse bana şurada gibi şurada değil gibi geliyor. Ee, kalay S N S N hocam. Give up. Evet, kalay buradaymış bu arada. Tin. Lan isimleri yazıyor. Güzel. Beryllium. Y ile iki L ile hayatta bulamazdım.
U O'dan önce mi geliyor? Oğlum gerizekalı mısınız siz? O nasıl bir kelime ya? Allah Allah. Silikon mu? Ciddili mi lan? Silikonla silisyum aynı şey mi? Fosfor yazmadım mı ben? Ha, fosfor yazdım. Phosphorus yazmadım. Skantiyum işte. Skandiyummuş. Galyum burada. Galyum iki L L'ymiş. Ee, atmiyum nerede? Atmiyum. Astatinmiş lan atmiyum. Vanadium ne? Germanium, arsenik, selenium, kalayniyum, tin, tin tamam. Bromine, bro, bromine, tin bilirdim, galyum, skantium, yok yapabilirmişim ya. Oganesson, R yok. Livermore'muş bu. Lavoisier değilmiş. Ben L V hatırlıyorum da. Nihonium, Copernicum, e, Darmstadt, Bor. Abi büyükleri kaçırmışım aslında ya. Daha iyi gelirmiş de. Ee, Strontium, Rubidium hiç aklıma gelmedi. Radon. Radon gelmeliydi aklıma. O benim hatam. Ee, Lanthanum, Lanthanide işte. Actinium, Actina. Ya kanka boş yapmayın ya. Tor ne alaka oğlum? Ne salak salak şeyler var. N P, Neptünyum, Plütonyum, Ame Ameri Americium, Americium. Ya salak salak konuşmayın oğlum ya. Amerikanyum işte. Kaliforniyum. Onu unuttum. Kaliforniyum. Doğru da yazarmışım biliyor musunuz? Ah be. Europeum. Kaliforniyum'u nasıl unuttum? Mendelevium. Okey. Bu ne? Ytterbium. Ne bu? Lawrence bir şey diyeceğim. Şu Ytterbium'un en düşük yüzdeli olması lazım. Ben aksini kabul etmiyorum. Kanka Ytterbium'u ne kadar çok insan biliyor. Are you serious? Bir dakika. Ciddiyim, are you serious bu arada. Ytterbium nerede? Oğlum şeyde değil miydi Ytterbium? Şu, ne yetmiş falan mı? Ya oğlum gitti ya. Ha, şöyle yapsın. Ha. Ee, Florin tamam yazmayı biliyorlarmış abi. Kimse şeyi bilmiyor muymuş? Tennessee'yi mantıklı. Bu kim? Moskovyum. Ya zayıfsınız anlatabiliyor muyum? Şarkıyı dinlememişsiniz. Neyse evet. Ee, bitti bugünlük bu kadar. Ee, on beş dakika olmuş. Bay bay.